Kalender, kalender.
Ne yapıyorsun? Hadi hadi hadi. Berat dayı
Karanlık ayrılmasam
Çekiyor tabii. <laughs> Canlı yayın yapıyorum ben.
Aşk olsun, şimdi bana acı deme, aşk olsun.
Canlı yayın yapıyor.
Hazır mısınız?
Bak canlı yayın.
Haydi bakalım. Olsun yakarım, ben manyağım, doldurayım, yıkarım. İki kurşunumuz kaldı limansız. Beni sana Bir sana, bir de bana, bir de arayı bozana sıkarım. Eyvallah. Ellerinize, gönüllerinize, kalplerinize sağlık. Ne güzel maşallah. Vallahi birbirinden kıymetli dostlar. Sağ olsunlar, yalnız bırakmamış gelmişler. Ben öncelikle böyle güzel bir geceyi organize ettiği için kıymetli abim Ozan
Neyi? Ha?
Bak.
Bey'e alkış istiyorum.
<laughs>
Ya
O da gerçekten
Daha istiyor, daha iyi
İstanbul'da
iş yaptı.
takmış oldu.
Onun yanında eşine bir alkış istiyorum. Hizmet verdi.
ya sesinizi alamıyorum, ancak görüntüyle halledeceğiz.
Sonrasında kendinize alkışlayın Allah aşkına. Kendinize helal olsun.
Sesi duymuyor diye.
Aa, o, onlar da saz aldı, vallahi saz aldı.
Vallahi helal olsun. Mutlu etmişsiniz. Birkaç tane böyle güzel türkü okuyacağım. Arzu ederseniz
Aa, o da saz çalıyor işte, daha ne istiyor?
Ya kalender, kalender.
kadar, sabaha kadar oynayacağız, yapacağız.
Devrekte.
Saz çalıyor.
Heh, tamam şimdi. Ver baba sesi.
Saz çalıyor vallahi.
Eyvallah, sağ ol gel.
Şevkari ya şevkari, delanamın abadi. Adı kerde zerreme şibire ve beşari. Zaza kardeşim varmış, ona da armağan olsun. Dinlerim benim, hoş geldin. Eski bununla başıma, merhaba.
Ali Özdemir bağlandı, görüyor musun? Canlı yayında.
Ha tamam.
Canlı yayında. Aha bizim Kasım bağlandı, görüyor musun? Sen bu adamı tanıyor musun bu adamı? Kas, Kasım bağlandı ha. Ha orada he.
He, Kasım mı?
Görüyordur belki de. <laughs>
Şey, Gavurbalı Kasım mı?
He.
E,
Bizim, yok, benim abim abim.
abi Kasım he.
He.
Öpüyorum yeğenim sizi. Tanımıyor musun?
İstanbul'da.
He.
Canı sağ olsun. Seni de gördü ha. Kasım bak. Aha, Ali Kaya bağlandı. Ali Kaya bağlandı.
He. Selam ya selam.
Ali Kaya bağlandı bak. Bak bak bu adam içiyor, görüyorsun değil mi? Rakı içiyor. <laughs> Vallahi rakı içiyor ha. Rakı kaldı. <laughs> Bak sana bir yıldız attı ha. Görüyorsun değil mi? Rakı içince bir yıldız attı. Bak bak burada yıldız atıyor. Bak bak. Rakı içince. Hadi bak kaldır kaldır kaldır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben inanıyorum bu kalabalıktan daha büyük Çıkabilir. Yani öyle düşünüyorum. Her zaman gidin böyle türküler dinlemiyorsunuz biliyorsunuz.
Canlı yayın geldi bağlanıyor ya. Bu ne biçim? Ne biçim iş ya?
Her zaman böyle türkü gecesi olmuyor. E, alkışlar biliyorsunuz ücretsiz. Bol bol olursa çok da güzel olur vallahi. Şimdi e, biraz hareket yapalım mı yoksa e, türkü söylemeye ya da işte böyle biraz daha fantezi türkü söylemeye hazır mısınız? Dinler misiniz? Halay yapalım mı? Ben bir iki türkü yapayım ya. Ben böyle bir iki tane yapayım. Evet. Hadi gelsin ses o zaman. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim kız sana dedim.
Onu da gösterdim belki tanır değil mi Ali abi onu da tanıdım.
Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim.
Millete bir el salla millete.
Gül kokuyor gerdanında,
Gözleri kaldı.
Başkanım bir el salla başkanım.
beni görmüş rüyasında.
Başkanım bir el salla başkana. Ne oluyor lan? Mehmet abi başkana bir el salla başkana.
Bir gün
Bir el salla.
Tamam o da dedi tamam teşekkür ederim.
İstanbul'a selamlar.
Yapma dedi. Dünyanın bir sonu var, birisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadına yaşa dedi, yaşa dedi.
Ulan bir tane daha bağlandı bu kim ya? Mehmet'in Metin abinin şeyi.
Allah Allah. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim kız sana dedim. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedim. Gül kokuyor gerdanında, Beni görmüş rüyasında, iki kolum arasında. Ölem dedim, yapma dedi, yapma dedi. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesi var, İnadına uyar, yaşa dedi, yaşa dedi. Son piyano. Bu dünyanın bir sonu var, İyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesi var, İnadına yaşa dedi, yaşa dedi. Şöyle bir elleri alkış istiyorum. Vay, vay. Eller, eller. Vay, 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 vay. Çektim hasreti yeteri kadar.